Kıymetli ailem, değerli Cumhuriyet Halk Partisi ailem, sizi bugün burada heyecanla, şevkle, güler yüzle gördüğüm için yaşadığım mutluluğu ve heyecanı tekrar dile getiriyor. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. iki bin on dokuz adaylık açıklamama döndüm bir anda. Belki bu duyguyla, bu heyecanla insanın ailesinin vermiş olduğu duygu ve özgüven bir başka. Bu Cumhuriyet Halk Partisi ailesi için de böyle. Sevgili ilçe başkanımız baba ocağı, ana ocağı dedi. Doğru. Annem ve babam da burada. Anne ve baba yerine koyduğum insanlar da burada. Acısıyla tatlısıyla beş yıl, acısıyla tatlısıyla koca beş yılı neredeyse bitirmek üzereyiz. Ve bu beş yılın içerisinde sığdır, sığdırdığımız birçok anı da var, birçok acı da var, birçok güzellik de var. Sürecin hemen başında yaşadığımız bir pandemi var. Belediye başkanlığını anlamaya çalışırken. Pandemi süreci içerisinde komşuluk hukukunu korumakla ilgili yaptığımız bir seferberlik var. Kartal Belediye ailesiyle bu sefer. O iki yıl boyunca bütün komşularımızın komşuluk hukukunu korumak kaydıyla onlara yetişmeye gayret gösteren ve ardından yaşanılan depremlerle, yaşanılan yangınlarla, sellerle bir şekilde üstesinden gelip hizmet etme çabasını sürdürüp aynı zamanda hem yatırım, hem hizmet, hem komşuluk hukukunu devam ettirmek gibi özel ödevlerimiz oldu, gündemlerimiz oldu. Bu sürecin tamamında ben Cumhuriyet Halk Partisi ailemi yanımda gördüm. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Bugün aday adaylığı başvurusunun son günü. Evraklarımı ben de teslim ettim. Daha önce teslim etmiştim. Sevgili ilçe başkanıma geri kalan kısmını da az evvel teslim etmiş oldum. Bu yolda yine aday adayı olan arkadaşlarım var. Bu aile büyük bir aile. Bu ailenin fertleri, bu ailenin bireyleri iddia koyarlar, bu iddiayı sürdürürler ve sonra hep birlikte el ele kol kola birlikte bu mücadeleyi sürdürmek için yine kucaklaşırız. Ben bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hem belediye başkanı adaylığında hem meclis üyesi adaylığında. Kartallı komşularımıza hizmet etmeye, bu ailenin mensubu olarak onlara hizmet etmeye ve hepsini kucaklamaya, ayrım göstermeden hizmet noktasında hepsini kucaklamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bahsettiğim bu zorlukların yanında bir de ekonomik sıkıntılarla boğuşuyoruz. Pandemi, deprem, yangınlar bitmedi, üzerine mutfağımızda da evlerimizde de yangın var. Bu kamunun her noktasına da yansıyor. Maliyetlerin yedi sekiz kat arttığı Ve bu sürecin bir şekilde ceplerimize ve mutfağımıza yansıdığı ve aynı zamanda satın alma gücünün düştüğü bugünlerde mutsuzluğumuz üst seviyede toplum olarak. Fakat bunu sizler yaratmadınız. Dolayısıyla bu maliyet sorununun sorumluları bu büyük aile değil. O yüzden kafamızı bir kaldıracağız. Biz bu kadar soruna rağmen, bu kadar sorunların üstesinden gelmeye çalışıp hizmet etmeye üreten, Kartal'da değer yaratmaya çalışan, meydanlarıyla, parklarıyla, hizmetleriyle, kültürüyle, sanatıyla Kartallı komşularımızı kucaklamaya çalışıyoruz. Bunların her birini sizlerle tane tane paylaşacağımız günlerimiz olacak yakında. Çünkü deprem sürecinde, özellikle altı Şubat depreminden sonra ve öncesinde pandemi sürecinde ağzımızın tadı hiç olmadı sevgili ailem. Dolayısıyla yaptığımız güzel işleri de paylaşmak insanın bazen içinden bile gelmedi. Sadece bir tane örnek vermek istiyorum. Bu dönem bir Kartal Akademi, Kartal Dershanesi kurduk. Liseye hazırlanan ve üniversiteye hazırlanan çocuklarımız için. Liseye hazırlanan çocuklarımızdan bir tanesi Türkiye birincisi oldu arkadaşlar. Türkiye birincisi olarak bu sürece damga vurdu ve sosyal belediyeciliğin bir örneği olarak anlatmak istiyorum. Ekonomik durumu iyi olmayan bir kardeşimizin bizim dershanemize gelerek Türkiye'nin bir numarası olması omuzlarımızdaki yükü de, omuzlarımızdaki sorumluluğu da arttırdı. Bu ve bunun gibi anlatacağımız sizleri gururlandıran, sizleri mutlu eden ve sizlerin gururunu arttıracak birçok iş yaptık. O yüzden yüzleriniz gülsün, tebessümü arttırın, yolumuz açık, heyecanımız yüksek, yapacağımız daha çok işimiz var Kartal. Bugünkü buluşmamız aslında adaylık dosyamı teslim etmekti. Ama bu vesileyle bizleri yalnız bırakmadınız. Bizlerle birlikte oldunuz. Heyecanıma ortak oldunuz. Hala çok heyecanlıyım. Bu heyecanı taşımak çok kıymetlidir. Sizden de bu heyecanı alıyorum. Aşağıda olan dostlarımız var. Onlarla da heyecanımızı paylaşacağız. Hiç merak etmeyin. Sizi mahcup eden hiçbir şey yapmadık. Aksine sizi gururlandıran güzel işler yaptık. Tabii bu süreçlere gelene kadar hem Kartal Belediyesi'nin kazanılmasında hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını daha ileriye götürmek süreçlerinde biz bir bayrak temsil ediyoruz. Bayrağı taşıyoruz. Yine bu bayrağı en iyi şekilde temsil edip daha iyi noktaya gitmek için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Bu bayrak yarışında daha önceden emek veren, katkı veren, taş üstüne taş koyan parti büyüklerime, yöneticilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükran ve minnet duygularımı iletiyorum.
Bu kocaman büyük ailenin eseridir. Bizler de temsilcisiyiz. Bu bayrağı en iyi taşıyabilmek için, daha ileriye götürebilmek için çok güzel işler yapacağımızdan, daha iyilerini yapacağımızdan şüpheniz olmasın. Bugün burada bizi yalnız bırakmadınız. Başınız dik, tebessümünüz yüksek olsun. Kartal'da komşuluk hukukunu yükselten bir evladınız var, kardeşiniz var. Buraya kadar geldiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hiç merak etmeyin, yolumuza emin adımlarla ilerleyeceğiz diyorum. Hepinize sağ olun, var olun, yürekten kutluyorum hepinizi. Evet sevgili yol arkadaşlarım, değerli Cumhuriyet Halk Partisi büyük ailem, buraya kadar geldiniz. Sefa geldiniz, hoş geldiniz. Sizi gördüğüme çok sevindim. Kocaman bir alkışı kendimize yapalım. Az evvel ilçe başkanlığımızda yeni dönemin aday adaylık başvurusunu gerçekleştirdik. Burada hem öz ailemi hem partideki ailemi görmek beni heyecanlandırdı, mutlu etti. Ben de size layık olmaya, yeni dönemde daha çok çalışmaya, yeni dönemde yaraları daha çok sarmaya, Kartal'ı daha fazla güzelleştirmeye, attığımız adımları hızlandırmaya, pandemilere, depremlere, zor şartlara rağmen hizmet ürettiğimiz Kartal'da çalışmalarımızı hızlandırmaya ve sizin başınızı öne eğmemeye, gururlandırmaya, mutlu etmeye, bunun için çaba harcamaya tüm gücümle devam edeceğim arkadaşlar.